Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, beklenen video bugün gerçekleşiyor. Evet arkadaşlar, bugün traktörümün pedallarını tamir ediyoruz. Ama e, dayımla değil babamla.
Kimle kimle? Babamla. Evet. Babası sana da merhaba.
Merhaba.
Neler yapıyoruz böyle yakından bir görelim.
Oradan da bakıyoruz.
Onun zincirini takmak biraz meşakkatli.
Evet. Baba, vidaları getireyim sana. Ben ben yapabilir miyim vidaları?
E, sökerken sen sökmüştün.
Çevirir misin?
Takabilirsin istersen.
Pedalı.
Pedal.
Pedal takar mısın oğlum oradan?
Tamam. Taktım.
Takamadın oğlum, bir daha tak.
Nereye takacağım?
Hadi bakalım bir daha. Olacak mı bu defa?
Oradaki delikten geçeceğim değil mi?
Evet. Hadi bak burada.
Hadi bakalım Miraç bir daha dene.
Dur, ben göremiyorum. Yaklaştırayım. Tamam.
Tamam, tak.
Buldun mu?
Takamadın oğlum.
Yok şimdi.
Takabildin mi? Bak bakalım. Oldu mu?
Tak ittir.
Oldu mu? Sanırım oldu.
Oldu. Yes!
Yes. Hadi bakalım.
Bekle bekle.
Evet.
Bu deniyor.
Dönmeye başladı.
Baba, vidaları ben takabilir miyim?
Tak, nerede vidalar?
Baba burada. Bu
Hangi tornavidayı kullanıyorduk Miraç?
yıldız.
Hadi bakalım bul yıldız tornavidayı.
Bu değil. Bu.
Ucuna bak.
Yıldız.
Tamam hadi bakalım. Yo o da yıldız. Yeşil saplı da olan. Yeşil saplı olan da yıldız. Onu da kullanabilirsin.
Fark etmez anne.
Tamam hangisi? Dene bakalım hadi.
Ben bunu daha çok oynuyorum. Bir tane vida var bu arada. Tamam, burada.
Dört tane vidası olması lazım.
Çekebilirsin baba elini. Evet.
Dört tane değil mi vidalar?
Evet anne.
Deliği görmen lazım ama.
Ay pardon, böyle. İlk önce böyle yapayım, sonra sertleştirmeye
Sağ tarafa çevireceksin, evet.
giriyor.
Genelde her zaman sağ tarafa kilitlenir, sol taraftan açılır.
Hmm, baba.
Her işte gelir elinden maşallah. Yok yok yani.
Biraz ağırlaşmaya başladı.
Evet, hadi bakalım onu da çevir şimdi.
Şunu pedal tamamen tutabiliriz. Şu, şu olmasın. Tamamdır. Şimdi diğerine geçeceğiz.
Aferin aferin. Yapıyorsun bu işi Miraç Usta.
Tamam.
Bravo sana. O tarafı da sen mi yapacaksın, babam mı yapsın?
Şimdi ikincisi. O kararla ben yapacağım.
Hadi bakalım o tarafı da yap.
Oradan görünüyor mu? Baba tutabilirsin. Aa, delikte değil.
Hı, önce evet.
Hı hı, evet, deliği isabetledim.
Hizala. Aynen öyle hizala. Ondan sonra.
İsabetlemedim sanırım. Ee, tamam. Ee,
Yakışıyor yakışıyor. Eli de yakışıyor.
nerede?
Bir deneyin bakalım hadi.
Zincir çıkar mı?
Bir dene bakalım. Önce şunları bir kaldıralım. <laughs> Bence bir sıkıntı var Miraç. Bir saniye. Pedalların ikisi de aynı yöne bakıyor. <laughs> Çevirmiyorsun. <laughs> Neyse. Hadi bakalım o sıkıntıyı da giderelim madem. Evet, düzeltmeyi babamız yapıyor şu an.
Yapıyor her işte.
Çünkü biz onu ayarlayamamışız. Yanlış takmışız. İki pedal da aynı yöne bakıyor değil mi Miraç?
<laughs> Evet. Bu arada yeni yaptığım makyajı da sizlere göstermek isterim.
Ve evet, hadi bakalım deniyoruz şimdi.
Ah, bunu kapatalım mı?
Sonra bir dene sen bakalım oldu mu? Sürmeye çalış. Zincir oturmuş mu? Gidiyor mu? Gidiyor mu? Evet. Evet. Nasıl Miraç?
On numara.
Çalışıyor mu? Oldu mu? Hadi bakalım. Son, son yaptıklarını da göstermek ister misin traktörüne?
Tamam. Şöyle ben gireyim şuraya.
Neler yaptın? Neler yaptın? Hadi bakalım. Kısaca anlat bize.
Evet, öndeki e, hibrit logosunu kaldırıp kendime yeni bir orijinal logo yapmaya çalıştım.
Hı hı. Bir de direksiyonda var galiba. Bir de tekerleklerinde mi vardı?
Direksiyonu da çıkardım. Tekerleklerinde C H R ve Toyota yazıyor.
Ah Allah'ım, ah Allah'ım, ah Allah'ım. Kendimize yeni bir otomobil yarattık bildiğiniz.
Arkasında da böyle e, fosforlu fosforlu gibimsi.
Şöyle her yerinde bir şey var. Evet Miraç'cığım, bu videomuz da bu kadar. Babana ve arkadaşlarına teşekkür et.
Teşekkürler baba. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlara da izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Öpüyorum. Sizi çok seviyorum. Piyu.